Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Awox televizyonlarda kanal arama işlemi yapmak istediğimizde kanal aramanın hemen bitip kanal bulmadığı görülüyor arkadaşlar. Onunla ilgili problemi anlatmaya çalışacağız. Evet, kumandamızdan menü tuşuyla girdiğimizde çanak anten ayarı satırına gelip okeylediğimizde sağ taraftaki ayarlarımız da bu şekilde olduktan sonra özellikle burası arkadaşlar DirectX 1.0 LNB1 olduğuna dikkat edelim. Daha sonra exit tuşuyla sol tarafa geçelim. TürkSat'ın üzerindeyken arkadaşlar okeyleyelim. Daha sonra kumandamızdan EPG tuşuyla transponder listesine giriş yapalım. Evet, transponder TP listesine giriş yaptıktan sonra genel arama frekansımız 12380'e gelelim. Yukarı aşağı tuşlarıyla. Burada 12380'e geldikten sonra evet, bu frekansın üzerine tıklayalım, okeyleyelim. Burada kırmızı işaretle okeylendiğini görelim. Burada arkadaşlar sağdaki ayarlarımız da bu şekilde. Bu şekilde olduğu halde kumandamızdan taramak için mavi tuşa basıyoruz. Mavi renkli tuşa basıyoruz. Daha sonra burada arama modu A veya varsayılan fark etmiyor. Kanal tipini açık yapıyoruz. Ara dediğimizde şuradaki ilerleme çubuğu çabucak hızla ilerleyip kanal arama bitiyor ama bir türlü kanal bulmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi arkadaşlar televizyonun sinyal almamasından kaynaklanıyor. Anten kablosundan sinyalimiz gelmiyor. Bu durumda anten kablosunun ucundaki kablonun F konnektör denilen parçası gevşemiş olabilir arkadaşlar. Bunu anten kablosu ucu nasıl takılır diye videomuzda izleyerek anten kablonuzun ucunu düzeltebilirsiniz. Daha sonra televizyonunuzda zaten herhangi bir problem yoksa çok nadiren binde bir televizyonun tuneri de bozuk olabiliyor. Televizyonun bozuk olmadığını varsayarsak kanallarınız bulunacaktır arkadaşlar. Yani bu şekilde kanal çabucak arama bitiyorsa kesin kesin televizyonunuz sinyal almıyor demektir arkadaşlar. Kolay gelsin.